Aziz Müslüman, izzetli Müslüman. Hemen hemen her cuma söylüyorum. Söylemekte fayda var. Cuma namazının son sünnetleri terk etmeyiniz. Allah'ın namaza ihtiyacı yoktur. Senin namaza ihtiyacın var. Şu iki rekat namazın ne olduğunu bilsen, dünya ve mafihayı atar, huzurullah'a durursun. İki rekat namazdaki olan feyzi, bereketi bilsen ne olduğunu. Yakında öğreneceksin. Onun için cuma namazının son sünnetlerini terk etmeyiniz. Beş vakit namaz kılanlar zuhru ahırlarda kılmalıdır. Beş vakit kılmak nimetine nail olmayan kimseler hiç olmazsa on rekatı ikmal etmelidir. Farz kılıp gitmemelidir. Şafii mezhep olanlar da onlar farz borçları varken sünnet kılamazlar kendi imamların içtihadına göre. Onlar da kaza kılmalıdır. Kaza namazı kılmalıdır. Fırsatı fevtetme. Yakın zamanda ruh kuşu beden kafesinden uçacak. Sonra ahı vah etmenin faydası olmayacaktır. Ne kazanırsan burada kazanırsın. Arpa eken arpa biçti. Buğday eken buğday biçti. Burada ısırgan ek, orada buğday biç, olmaz öyle şey. Onun için Cenab-ı Hak beyan etti haramı helalı. Şubahattan kaçın. Daima Allah'ın helalına ve Allah'ın emirlerini seve seve yapmaya o tarafa doğru gayret et. Aklın başındaysa, aklın var diyorsan, düşüncen var diyorsan, insanım diyorsan. Daima Allah'ın menetlerinde kaçın. Velev ki zerre olsun. Efendim zerreden ne olur deme. Yangın zerreden çıkar, kıvılcımdan çıkar. Ejderha yılanın küçüğünden olur. Koç kuzudan olur. Unutma bunu sakın ha. Onun için daima ibadet. Gençliğine katiyen güvenme. Rütbene hiç dayanma. Hep gelip geçicidir. Hiçbir hatibe, hiçbir hatibe hutbesi yar olmadı. Mülk olmadı. Hiçbir hakime, mahkeme mülk olmadı. Hiçbir imama, mihrabı mülk olmadı. Hep gelip geçeceğiz. Ben burada otuz seneyi tecavüz etti, hutbe okuyorum. Bu cami kaç defa doldu boşaldı. Nereye? Giden gelmedi manasına değil. Öldüler yani. Göremiyorum eski ahbab-ı yaranımızı. Boşalıyor gidiyor. Birer birer topluyor melekül mevt. Hiç, hiç belli olmuyor. Duymuyorsun hiç. Bir de bakıyorsun baba döndü, amca öldü, dede öldü, komşu öldü derken sırf sana sıra gelecektir. Onun için hemen hazırlığını yap. Kabre seninle beraber kimse girmez. Ancak amali salihan, güzel işlerin yahut amali kabihan, çirkin işlerin seninle beraber kabre girecektir. Kabir karanlıktır, nur ister. Oranın nuru tevhiddir. La ilahe illallah'tır. Kabirde yılan çıyan vardır, tiryak ister, ibadet ve taattır. Aklın başındaysa bunları gör. Vakti gözüne Allah ibret nimetini verir. O vakit büyük adam oldun demektir. Başladın mı şeyi ibretle bakmaya sana kafi gelecektir.